Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'de Bayraklı'da sınırsız ikramlarıyla meşhur olan Yıldız Aspava'ya geldik. Hadi içeri girelim. Sınırsız ikramları hepsini yiyelim. Mezelerimiz hepsi sınırsız ve ikram. Nelerimiz var? Kaşarlı patates, yaprak sarması, şöyle salatamız, kaşarlı mantar, çiğ köftemiz, soslu kaşarlı patates, buz gibi cacıklar.
Kaşarlı mantar. Soslu.
Ben kesin her gün Komagene yiyeceğim ya.
İskenderimiz, şöyle beytimiz geldi.
Çiğ köfte ister ortak.
Yok var.
Geldi.
Beytimiz, of, şöyle göstereyim, yanında pilavı da var.
Evet efendim, servis. Döner mi beyefendi?
Evet. Evet şöyle ben kendime beyti söyledim. Burada S S K'mız var. Naciye'nin de sade dönerler. Burada da İskender var. Ortaya gelenler arkadaşlar sınırsız ve ikram. Hemen biter bitmez geliyor. Hatta Yağız bir test etti. Soslu patatesi. Hemen gitti bitirdi. Hemen arkasından geldi. Nerede burası? Bayraklı'da. Fiyatları da altına yazacağım. Siz de İzmir'e geldiğinizde burayı tercih edebilirsiniz. Çünkü lezzetleri de gayet iyi. yirmi iki helvası, dondurma, soğuk baklava. Bunlar da sınırsız ve ikram. Yanında çay. Sonunda bir de kahvede yine sınırsız ve ikram. Her şey sınırsız ve ikram bu restoranda.